Yeni sezonda sizlerle beraber Fatih olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün itibariyle YouTube'a tekrardan geri döndük ve sıfırdan Fatih'e hesabımızı kasıyoruz. Modumuza doğru hemen atladık dostlarım. Sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Üst taraftan kimse geliyor mu diye bir bakacağım. Şu an içerisinde görünürde kimse yok. Aşağı tarafta bir ses var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bir saniye. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Sakin. Şurada hemen bir kitimi basayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün oynadığım maçta ne yazık ki kulaklığım yoktu. Ama bu videoda şu an içerisinde kulaklıkla oynuyorum ve ses kasabiliyorum. Şu an içerisinde hiçbir eksiğimiz bulunmamakta arkadaşlar ve çok güzel bir şekilde sağlam bir şekilde Fatih olacağız inşallah. Şuradaki ağrı kesicini de basacağım. İleri tarafa doğru oynamayacağım. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum, yani sesini almadım şu an içerisinde. Arka tarafta kimse var mı diye bir bakacağım. Ya bana doğru deniyor ama ne taraftan denediğini anlamadım dostlarım. Yani bu modda tek sıkıntı bu, sanki birazcık adamları çok fazla göremiyorum gibi bir şey oldu. Sadece bende mi oldu bilmiyorum. Arka tarafta biri loot yapıyor. Ya bu şekilde göremiyorum. Bir saniye dostum. O kadar da değil bence. Sen direkt gel buraya. Yani KNT'de yemeyelim. Zaten kask yelek yok. Sen de gel direkt buraya. Çok güzel. Abi 2 kill'le direkt devam ediyoruz. Yani o KNT'yi yeseydim kaskım da yeleğim de olmadığı için direkt ölmüştüm büyük ihtimalle. Şuradaki loot'a hemen bir bakacağım. Biri atladı. Abi şuradaki loot'tan tamam. Kaskı da yeleği de aldık ve çok güzel bir loot gerçekten. Şunları alalım. Ya büyük ihtimalle buraya doğru oynar diye düşünüyorum dostlar. Ben birazcık geriye doğru çekileceğim. Çünkü kulelerden mermi yemek istemiyorum. Yani kör kurşuna gitmeyelim dostlarım. Şuraya doğru bir geçeceğim yavaştan. Bizim bu eleman ne tarafa doğru gitti bilmiyorum dostlarım. Biraz daha ses vermese sol tarafa doğru oynarım derken biri yukarı doğru çıkıyor. Ya büyük ihtimalle bu aldığım oydu yani sarı bir elbisesi vardı dostlarım. Burayı temizledik galiba. Diğerleri karşı taraftan sıkıyorlardı. Şu an ne taraftalar gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Şu an içerisinde burayı yavaştan bir lootlayacağım. Loot'u yaptıktan sonra da zaten silah sesi gelirse oraya doğru yavaştan oynarız dostlarım. Sizlerin rütbesine sizler yorumlara kendi rütbelerinizi yazın arkadaşlar. Ben büyük bir ihtimalle bu maçtan sonra zaten elmas olacağım. Elmas'ta da çok güzel bir şekilde rank kasıp hızlı bir şekilde taç olmayı hedefliyorum dostlarım. Sizler de rütbelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuradaki sandığı da açalım. Abi birazdan şuradaki mızrak açılacak. Gider miyim? Büyük ihtimalle gitmeyeceğim. Birazcık burada bekleyeceğim dostlarım. Çünkü modda benim dışında bir kişi var şu an içerisinde. Yani kör kurşuna gitmek istemiyorum. Şimdi o da benim gibi pusmuştur, mızrak bekliyordur falan. Hiç kendimizi riske atmaya değmez gerçekten. Şuradaki vatozu hemen bir alayım. Abi vatoz çok fena işe yarıyor. Kullanamıyorum ama kullanmayı öğreneceğim yani. Gerçekten son alanlarda falan baya bir işime yarayacak vatoz. Şuradaki M4'ü hemen bir alalım. Reload edelim. Abi bir kişi daha geldi şu an moda. Yani ben şuradaki vatozu bir yerleştireyim abi. Olmadı vatozla beraber gezeriz. Şunu buraya bir koyayım. Derken ses var. Gördün mü sen benim dostum? Görmemiş. Tamamdır. Abi dediğim olay gerçekten tam olarak buydu. Yani o mızrağı ben almaya çalışsam büyük ihtimalle ben ölecektim ama yapacak bir şey yok. Şuraya bir geçelim. Yani diğer eleman ne tarafta onu bilmiyorum şu an içerisinde. Abi şu tarafa doğru bir gideyim. Çantam zaten 3 seviye. Yani burada birazcık daha bekleyeceğim dostlarım derken ses aldım. Gördüm. Ya senin canın birazcık azaldı be dostum. Bence ben seni alırım. Bende molotof var mı? Çok güzel. Bir tane molotof kaçtı oradan. Şuraya doğru bir atlayalım hemen. Abi arka tarafta. Şunun bir arkasına geçeceğim. Hatta şuradaki uzatılmışı alalım biz. Abi şuradaki el bombasını bir atacağım. Orada bir yüzsün derken dostum bir kaçma, gel buraya. Çok güzel. Abi burayı bu şekilde temizlemiş olduk. Ben direkt şuradan bir tane kit basacağım. Sonra aşağı taraftan mızrağı hemen alıp direkt çıkacağım abi. Yani beklemeyeceğim çünkü ikide bir buraya birileri geliyor. Yani kör kurşundu, şuydu buydu, yani birisi gelecek çatıya beni alacak. Hiç gerek yok gerçekten. Şuraya önce bir sis atalım. Derken sis bayağı uzağa gitti. Şuradaki loot'a da ufaktan bir bakalım bence. Tamam. Abi şuradaki mızrağı alalım önce. Yani umarım drop silahından bir P90 verir bana. Derken abi birisi şu an içerisinde moda geldi. Yani benim hemen canlanma kartını almam gerekiyor. Hangi silah verdin bana? Şurada bir sis daha atacağım. Canlanma kartını alayım. Kask, yelek. Yapma. Yapma, yapma be. Abi sen gel oranın hepsini temizle. Tam mızrağı alacakken çocuk gelsin seni alsın. Böyle bir şey olamaz. Yani direkt oraya doğru atlayacağım ben.
Dostlarım moda doğru tekrardan geldim. Zaten canlanma kartım da var. Yani ölsem de benim için çok fazla bir şey değişmeyecek. Sağ taraf yerine bence sol tarafa da inebiliriz diye düşünüyorum. Yani ölsem de dediğim gibi yapacak bir şey yok. Artık gider kıyıda köşede bir yerde pusarız. İlk ona girmeye çalışırız. Şuradaki bombayı alalım. Yani benle beraber iki kişi varken hemen çıktı şimdi biri. Yani büyük ihtimalle mızrağı alıp gitmiştir diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Şuradan ufaktan hemen bir lootumu tazeleyeceğim dostlarım. Ondan sonra oynamaya devam edelim. Dostlar ben dışında iki kişi daha moda geldi. Abi biri tam karşımda şu an, DBS'i hiç almayacağım gerçekten. Şu UMP'yi alalım. Ya o tarafta kalır mısın sen? Bir saniye bekle. Şunu atıp oynayacağım direkt. Yani birazdan burası su altında kalacak dostlar. Hızlı bir şekilde mızrak tarafına doğru gidip lootumu tamamlamam gerekiyor. Ne taraftasın sen dostum? Yani bence o kadar göstermesen iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şuradaki loot'u hemen bir alalım arkadaşlar. Ben dışında sadece bir kişi kaldı. O çocuk ne tarafta bilmiyorum. Derken yani korktuğum başıma geldi ama yapacak bir şey yok abi. Şuradan loot yapmaya devam edebilirim diye düşünüyorum. Şuradaki M4'ü alalım. Başka alacak bir şey. Şu mermileri direkt bir atalım dostlarım. Mızrak tarafında inşallah bir drop silahı kalmıştır. Abi inemiyorum ki oraya ya. Çantayı aldım. Tamam. Canlanma kartını galiba bir kere daha veremiyor. Şu mermileri alalım. Yani başka galiba alacak hiçbir şey kalmadı dostlar. Ben direkt yukarı tarafa doğru çıkayım. Oradan sonra kendimize bir yer alır. Oradan oynamaya devam ederiz. Yani loot'ta da galiba çok fazla bir şey eksik kalmadı. Vatoz'u çağırabiliyormuşuz. Güzel oldu bu. Direkt Vatoz'la beraber çıkarız dostlarım. O esnada sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Şuradaki şırıngayı basalım. Abi Malta değişmiş diyorlardı dostlarım. Malta'yı da bir gezebiliriz aslında derken birini gördüm. Sen bot musun? Yo, bot değil bu. Şu çatıya doğru inelim. Abi bu beni alan çocuğa benziyor ya. Bu olabilir mi? Yani umarım sensindir dostum. Derken galiba bu değil abi. Drop silahı yok bunda. Şu M4'teki 6x'i çıkaralım derken abi bizim körlüğümüzde bir tutuyor gerçekten. Şu vatoz geldi. Hayır. Yani ben o hatayı bir kere yaptım, bir kere daha yapmam. Şunu direkt atmam gerekiyor. Çatıya çıkabilir miyim buradan? Çok güzel, görme beni. Abi o da çatıya inmiş. Bekle, şunu direkt bir reload etmem lazım. Abi beni fark etmedi galiba. Sen gel direkt buraya. Abi diğer siyahlı eleman ne tarafa gitti derken gördüm.
Tamam, sen o ağaca doğru geç. Abi beni görmesin diye biraz geriye doğru geçeceğim. Şu bombayı yersin galiba. Yani seni de aldıktan sonra 8 kill ile yolumuza devam edeceğiz. Hala canlanma kartım var. Bu çok güzel bir şey. Yapma. Eksik kaldı. Abi şuradaki molotof gitmiyor oraya doğru ya. Şunu şu şekilde bir atalım. Ya ben sana çatıdan oynasam nasıl olur? Şunu direkt çatıya doğru fırlatalım. Abi çocuk benim binaya girdi. Geliyor. Tamamdır. Abi beni alan çocuk bu muydu? Ona nereden bakıyorduk? Bir saniye. Yok, beni alan bu değilmiş. Yapacak bir şey yok. Zaten belliydi. Drop silahı yoktu çocukta. Şunu direkt bir basacağız arkadaşlar. Sonra eksik kalan lootumuzu bu iki drop diyorum ya. Abi aklım o kadar o iki silahta kaldı ki gerçekten anlatamam. Şu iki loot'a baktıktan sonra da dostlarım yolumuza güzel bir şekilde devam edeceğiz. Şuradaki en azından maskeyi alalım. Diğer çocuktaki loot'a da bakalım dostlarım. Ondan sonra bir tane eve direkt geçeceğim. Alanın gelmesini bekleyeceğim. Alan geldikten sonra da yavaştan alana doğru ilerleriz. Abi ekran kaydını yeni açmak aklıma geldi. Yani kapatmıştım az önce. Evden çıkarken açarız diye gerçekten unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Zaten çok fazla da bir şey yaşamadık arkadaşlar. Yavaştan alana doğru geldik. Şu büyük ihtimalle alan içerisinde götürecek balinayı çağırmış diye düşünüyorum. Abi ne tarafa doğru gidebiliriz? Bu iki ev boşsa bence burası alınır. Doluysa zaten başka bir yere doğru geçeriz yavaştan. Görünürde şu an bir araç yok. Ses var mı acaba? Abi gerçi pussalar ses de vermiyorlar da. Şuraya doğru bir geçeceğim. Yani Vatoz'u depolamayacağım arkadaşlar. Şimdi birisi daha Vatoz'la gelirse tekrardan Vatoz çağırmakla uğraşmayacağım. O yüzden Vatoz burada bir kalsın. Şurası da boş mu? Tamam. Abi burası da boş olduğuna göre yani yapacağım tek bir şey var. Burada bekleyeceğim arkadaşlar. Bana kafa gelirse savunuruz. Bana kafa gelmediği sürece de etraftakilere birazcık salça olmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yani çıkarabildiğimiz her kill bu saatten sonra bizim için bayağı bir iyi olacak bence. Dostlar ilk ona girdik. Yani şu an içerisinde arka tarafta biri var. Yani şu an hala fightları devam ediyor. Ama hiçbir görüş açım yok neredeyse. Ben de bir türlü anlamadım. Yani burası biraz daha görüş açısına sahip olsaydı gerçekten çok güzel olacaktı.
Şu alışveriş tarafında birileri vardı, onların fight'ı bitti. Sen o hatayı yapmıyorsun değil mi? Yapma be kardeşim, yani tekli Üşnd, tekli BŞND olsun, bu hata yapılmaz be. Neyse neyse, sen de öğreneceksin yavaş yavaş. Şu taraftan abi ben direkt içeri geçeceğim. Yani arka taraftakinde AMR var. Alışveriş tarafında hangi silah var bilmiyorum. O yüzden kafamı çok fazla çıkarmayı düşünmüyorum. Yani alan bir daha bir kapansın. Ondan sonra nereye doğru giderse biz de oraya göre oynarız arkadaşlar. Abi arka tarafta yine bir fight var. Yapma, AMG'si var çocuğun, yakında affetmez. Abi HS. Ya dostum keşke bir mermi daha fırlatabilseydin derken araç geliyor. Abi geçemedim pencereden. Tamam, sana güzel bir sprey atar mıyız derken yapma. Vatoz da geldi, çok güzel. Yani az önce ben de Vatoz'la bir araç kovalamasam ben de şaşırırdım ama gerçekten çok saçma değil dostlarım. Yani ben de az önce yaptım. Keşke ekran kaydı açık olsaydı da gösterebilseydim. Çok komik bir şeydi ama yapacak bir şey yok dostlarım. Bir başka videoda da yaparız. Sen buraya doğru geliyorsun da bence boşuna geliyorsun dostum. Derken atladı. Çok güzel. Gelir misin buraya? Yapma. Abi ben nasıl oradan düşüyorum ya? Ya şu iki videodur gerçekten ya vatoz yüzünden ölüyorum ya da böyle bir şanssızlık olamaz. Abi ben nasıl oradan düşüyorum ki? Neyse neyse, gerçekten abi ben şu son alan fight'ındaki Vatoz'u gerçekten bir çözemedim. Yani iki videodur Vatoz yüzünden ölüyoruz ama sizlere şunu söyleyeyim. Elimden geldiği sürece şu Vatoz'a alışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmas kademesine de ulaştık. Elimden geldiği sürece hızlı bir şekilde taç olacağım arkadaşlar. Sizler de böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.